Aslında biraz zararlı. Niye? Bitkisel proteinlerde antioksidan da içerdiği için kolum olsun.
Sürekli bir baskı var.
Rope. Ee, bu halat, e, şimdi ben buna damage verirsem aslında burada değinmek istediğim nokta bu. Buna damage verirsem hani biz bodycilerin, yani biz değil, bodycilerin hep değindiği nokta şudur ya, kasımı sürekli failure'a götürmem lazım ki kasım gelişsin. Hani adam sürekli zorluyor kaslarını ki kas gelişsin. Asıl önemli nokta bu değil arkadaşlar. Hipertrofi muscle damage getirmez. Öyle bir şey yok. Çünkü bu halatı eğer ben damage verirsem kopabilir yani. Öyle bir şey var. Ama ben burada mekanik tension yüklediğimde bu halat yarı çapını arttırmak ister. Niye? Çünkü burada daha ağır çekiyorum aşağıya doğru. Bu halat dayanıklı olması için bu e, şey yarı çapını büyütür. Yani bu büyüme de aslında muscle mass'in büyümesi oluyor. Hipertrofi oluyor yani kısaca. Bizim istediğimiz nokta kas gelişimi. Şimdi bu mekanik tension'ı yüklemek, e, güç çalışmakla çok doğru orantılı. Niye? Çünkü sen bodybuilding spesifiğinde çalışıyorsan, yani üç çarpı onlar, üç çarpı yirmiler yapıyorsan mekanik tension yüklemek çok kolay değil. Çünkü ne kadar yükleyebilirsin hani? Orada metabolik stres devreye girecek ve senin o mekanik tension yüklemene engel olacak. Ama mesela bir tek, bir set beş tekrar yapıyorsun. O mekanik tension sonuna kadar yükleyebilirsin. üç çarpı on yaptığın harekette mesela on kilo ile yapıyorsun. Çarptın, volüm kaç oldu? dokuz yüz oldu değil mi? dokuz yüz, evet. Yok, üç yüz oldu. <laughs> üç yüz oldu. Ama mesela üç çarpı beş yapıyorsun. elli, elli kilo ile yaptın mesela üç çarpı beşi. Kaç oldu? Hesaplayın. Bunu ben şimdi hesaplamam. Kaç oluyor? on beş, elli, yedi yüz elli yapar.
Kaç kilo
Yani aynen üç yüz var, yedi yüz elli var. Volüm fazla. Volüm ne kadar fazla olduğuna göre mekanik tension o kadar fazladır. Yani senin kasına verdiğin mekanik tension ne kadar fazlaysa da şurada hemen göstereceğim. Ha, burada mekanik loading'in artması aslında buradaki bütün prosesi etkiliyor ve e, I G F göstermiştim size. Insulin like growth factor geliyor. Bu e, protein sentezini tetikleyen ilk hormon. Ondan sonra biz mekanik tension yükledik. mTOR pathway aktif oldu. Bu slide ilk başında vardı. mTOR pathway'ler P yetmiş S altı K diye bir şey, başka bir pathway var. Bu direkt olarak protein sentezini e, sağlayan yol diyeyim. mTOR pathway buna yardımcı aslında. Bu tetikleniyor ve protein sentezi artıyor. Yani bu mekanik load'ı yüklemek bizim direkt protein sentezini arttıran faktör. Geri gelelim şimdi. Allah.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi çok fazla protein yemek gut hastalığına ve aynı zamanda k- damarların işte kolesterolle şey yapmasına neden olmuyor mu?
Aynen. Ya öyle ama yani öyle dostum.
Sertleşmesine.
Ama ne kadar işte how much yani how much? Asıl soru o. Sen günde mesela e, dört yüz beş yüz gram protein tükettin, o zaman olursun.
Hı hı. O zaman
Ama mesela yüz elli gram, yüz seksen gram, yüz seksen bile tü-, tüketsen çok sorun olacağını düşünmem ben. Onu mesela bir doktora sormak lazım aslında da. Yani ben onu tavsiye veririm sadece.
hı hı.
Yani bir şey söyleyemem ama mesela yüz elli gram protein, yani yüz yirmi kiloya kadar mesela yüz elli gram, yüz altmış gram protein, yani şey olarak, body weight olarak seni çok rahat geliştiren bence protein olur ki bunlar senin sağlığına zararlı olmaz. Ama dediğim gibi işte antioksidanları almak çok önemli burada. Protein her zaman oksidatif etki yaratıyor hücrede. Çünkü e, şeye giriyor, mitokondriye giriyor. Mitokondriden enerji üretiyoruz. A T P parçalanıyor. O parçalanma fosforilasyon, işte fosfat bölünüyor ya.
Hı hı.
O oksidatif asitik etki yaratıyor. Bu asitik etki aslında istemediğimiz bir şey.
Hı.
O yüzden antioksidan alıp yani vitaminler, mineraller, o alımı çok önemli orada. Fish oil'in de o yüzden tüketimi aslında önemli. Onları sağlıyor.
Bir şey daha soracağım. Damar kalitesini peki nasıl arttırırız? Yani büyüdükçe, yani kas kütlemiz arttıkça eninde sonunda o damarlar bir şekilde deforme mi olacak?
Ha, şey, e, hmm.
Yani ben hem sağlıklı kalıp hem de kas yapmak istiyorum.
Tamam. Ağırlık o zaman, yani ağırlık çalıştırdım. Kısaca. <laughs> Aynen.
Tamam.
<laughs> Evet, o damar kalitesi mesela şöyle. Vücut artık homeostazi diye dediğimiz denge var ya. Onu sağlamak için sen ne, ne zaman ağırlık kaldırsan ya da herhangi bir şey, mesela masa kaldırdın falan, tansiyonun yükseliyor ya. O tansiyon yükselmesi aslında şey oluyor.
Hı
E, kan akışının artması oluyor. Kan akışını yükselterek yani kalbin hızlanıyor falan. Vücut buna homeostazi diyor işte.
hı.
Sen kasını zorluyorsun, o kasa e, kan pompalıyor ki oradaki kas çalışmaya devam etsin, iflas etmesin. Böyle böyle mesela damarların aslında ne kadar çok kan hızlı geçerse o kadar da sağlıklı olur diyebiliriz belki. Düz mantık ama olabilir.
Evet, doğru. Tamam, teşekkür.
Şimdi evet, bilgisayar kafayı biraz bekleyelim. Bunda mı kaldık? Aramızda bilgisayarcı var mı? Neredeydim?
İleride ileride.
Heh, tamam, az kalmış zaten ya.
iki üç önündeydi.
Şuradaydım. Aynen, buradaydım. Bundan bahsettim.
Tamam.
Ee, heh, bodyciler dedim. Muscle damage'e çok önem veriyorlar. Kası sürekli failure'a. Ha, mesela kası sürekli failure'a götürmek. Yani bir hareket yapıyorsun diyelim, herhangi bir şey. Göğüs pres yapıyorsun, makinede yapıyorsun, hiç fark etmez. Sen kasını sürekli yapamayana kadar zorladığında bu muscle damage'e sebep olmaya başlıyor. Bu muscle damage de aslında çok çok istemediğimiz bir şey. Kısaca bunu söyleyeyim. Çünkü çok fazla metabolik stres yüklüyorsun kasına. Bu da mekanik tension'ın verdiği sana e, pozitif etki vermiyor. Tam tersine katastrofik etki yaratıyor. Yani muscle damage önemli ama çok az miktarda. Yani bizim verdiğimiz mekanik tension, yüklediğimiz o ağırlıkla böyle bir ağırlığı tutmak mesela, yani izometrik olarak tutmak, yani o muscle damage'i vermekten çok daha aktif, yani şey, efektif, faydalı. Evet. Evet, çalışmıyor. Çalıştı mı? Evet, durdu slide. <laughs> Peki, nasıl yapacağız? Baksana. Aa, buldum, tamam. Yana kaymış. Tamam, bunu bahsettim. Bundan bahsettim. Aynen, P yetmiş S altı K. Çok önemli değil.